Bildiğiniz üzere şu sıralar, hatta bayağı uzun bir zamandır aslında ülkemizde ekonomik sebeplerden dolayı bir oyun alma problemi var. iki bin, üç bin hatta ekstra sürümlerde dört bin T L civarına çıkan oyunlar var artık. Kısaca oyunculuk Türkiye'de zengin işi olmaya başladı. Tabi böyle bir durumda insanlar çözüm aradı, işte kardeşlik, yarı yarıya tek hesaptan alalım falan derken asıl büyük çoğunluk ise abonelik servislerine başvurdu. Tabi bu maalesef binlerce olan bir şey değil. Birkaç adet bilindik ve mantıklı abonelik servisi var. Bunlardan birisi de çoğunuzun bildiği üzere Xbox Game Pass'in P C servisi olan P C Game Pass. Bu videoda ise P C Game Pass'te olan ve denemeniz gereken oyunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bazıları denediğim oyunlar olacak bu arada ve bu oyunları denememi sağlayan Xbox sağ olsun bana bir P C Game Pass kodu gönderdi. Yani bu bir sponsorlu içeriktir, haberiniz olsun. Fakat bu oyunlar hakkındaki görüşlerimi etkilemeyecektir. Ürün gönderiminde sponsorlu içerik kategorisine girdiğinden hashtag reklam ibaresini yasal olarak belirtmem gerekiyor. Mafia Definitive Edition kendisi bu listede P C Game Pass aracılığıyla denediğim oyunlardan birisi ve şunu söyleyebilirim ki bu oyun cidden efsane olmayı hak etmiş. Denemeden önce çok fazla konuşulan ve oyun sektörünün biraz feyz aldığı oyunlardan biri olması dolayısıyla güzel ama klasik bir deneyim yaşayacağımı sanıyordum. Yanıldım. Gerçekten normalin üstü bir deneyim sunuyor oyun. Normal bir taksiciyken mafyanın içindeki yükselişimizi ve çalkantıları izlemek aşırı keyifli. Aksiyon sahneleri desen zaten bayağı hissettiriyor o adrenalini. Kısacası Mafia Definitive Edition P C Game Pass alırsanız kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. Lies of P'ye geldik. Kendisi Souls-like bir oyun. Kısacası boss keserken hayattan bezdiriyor ama burada ince bir çizgi var. Oyun zorluğuyla sıkmıyor. Zor olduğu için tekrar denemek istiyorsunuz. Yani arkadaşınızla iddiaya girmek gibi düşün. Hani sırf boss'u kesmek için o zorluk katlanılabilir oluyor kısacası. Lies of P kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. A Way Out bir arkadaşınızla beraber hapishaneden kaçma oyunu. YouTube'da da oldukça serileri vardı ilk çıktığında. Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Oynanışından ziyade hikayesi oynama hevesinizi arttırıyor açıkçası. Ve asıl güzel yanı arkadaşınızda Game Pass veya oyunun bulunmasına gerek yok. Çünkü oyunda bir Friend Pass muhabbeti var ve arkadaşınız da o Friend Pass'i ücretsiz indirerek oyuna dahil olabiliyor ve beraber oynayabiliyorsunuz. İkinizden birinde olması yeterli oyun. Minecraft Dungeons cidden saatlerce oynadığım mükemmel bir oyun. Minecraft'la aynı şeymiş gibi düşünmeyin. Bu arada Minecraft'ın kendisi de Game Pass'te var. Sadece Minecraft'ın adını ve görsel tarzını kullanan bir dungeon crawler. Kendine özel bir hikayesi falan var. Ve emin olun düşündüğünüzden oldukça keyifli, denemenizi öneriyorum. Ve açıkçası şaşırdığım bir şekilde pek çok kişi bunun Game Pass'te olduğunu bilmiyor ama Call of Duty Black Ops altı da Game Pass'te var. Hatta Game Pass sayesinde deneme ve bitirme şansımın olduğu oyunlardan birisi. Tekrardan teşekkürler Xbox.
Uzun zaman sonra bir Call of Duty'nin bu kadar iyi hikaye sunumuna sahip olduğunu gördüm açıkçası. Aksiyonu buram buram hissettiğiniz klasik bir Call of Duty aslında. Aynı zamanda online oyuncular için yepyeni mekanikler var diye biliyorum ama online'a çok bakmadığımdan emin değilim. Bir bakarsınız siz. Dead Cells Game Pass'ten önce de oynadığım bir oyun olsa da aslında listeye eklemek istedim. Eğer ben roguelike sevmiyorum diye takılıyorsanız yine de denemenizi öneririm çünkü beni roguelike olayına sokan oyun bu olmuştu. Hikayesi çok anlaşılabilir seviyede değil fakat YouTube'da bunun için güzel videolar var, onlara da bakmanızı öneririm. Sifu mükemmel bir aksiyon oyunu, aynı zamanda aşırı zor. Fakat bu zorluk sinirlendirmesinin yanında zevk de veriyor. beş bölümden oluşan bir hikayesi var oyunun. Aslında oldukça yüzeysel fakat dikkatli oynarsanız aşırı büyük bir hikaye açığa çıkarıyor. Fakat asıl olay dediğim gibi oynanış. Oyunun oynanışı aşırı sinir bozucu ve aşırı zevkli. İkisinin arası çok güzel bir çizgide tutturmuşlar. O yüzden kesinlikle deneyin ama kanser olursanız benden bilmeyin. Inside açıklaması çok zor bir oyun, o yüzden sadece türünden bahsedeceğim. Karanlık bir atmosferde geçen üç D bulmacalı bir platform oyunu Inside. Ve açıkçası o atmosfer iç daraltan cinsten gibi dursa da oynarken çok etkisini hissetmedim ve zevk alabildim. Eğer platform seviyorsanız kesinlikle bakmanızı öneririm. Hikayesini anlamak ise sadece oyunu oynayarak aşırı zor. O yüzden YouTube'da pek çok videosu var, onlara bakabilirsiniz. Frostpunk iki kendisi şehirsel hayatta kalma türü olarak geçiyor. Türkçeden Türkçe'ye çevirmek gerekirse batmış gitmiş bir dünyada şehri hayatta tutmaya ve geliştirmeye çalışıyorsunuz. Meraklısına gayet güzel gider, bakmanızı öneririm. Stalker iki gene nükleer sonrası çok kötü yerlere gitmiş olan dünyada hayatta kalmaya çalıştığınız mükemmel bir rol yapma oyunu. Açıkçası Metro gibi oyunları seviyorsanız bakmaya kesinlikle değer, öneriyorum. Evet, açıkçası bu <laughs> ben sponsordan şimdi bu videoyu aldım. Geri zekalı olduğum için son güne bıraktım. Ee, son günü kaydediyorum bunu. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler, tünaydın, günaydın. Artık ne zaman izliyorsanız görüşürüz. Ben kaçtım, videoyu editlemem lazım, hastayım bir de.